Benzersiz indirim fırsatlarını kaçırmayın. Siemens kalitesi ve şıklığıyla. Adres Şahin Mahallesi, 30 Caddesi, Nasıroğlu Apartmanı 6.
0462 323 0002.
Ver.
Emirhan, bir dakika Emirhan, biraz
Bu nerede?
Kucağına al, kucağına. Kucağına al. Ebu Bekir bak.
Ömer. Çekebileceksin.
Bitlis Emniyet Müdürlüğümüzün talepleri doğrultusunda Van ve Ankara Emniyet Müdürlüğümüzden atlarımızla takviye kuvvet olarak geldik. Ahlat Şenliği kapsamında. Şu anda da atlarımız Tatvan ilçemizde Bitlis Emniyet Müdürlüğü'nün programları doğrultusunda vatandaşla ilişkileri geliştirme açısından devriye görevlerini ifade etmektedirler.